Çocuklar özellikle küçük yaşlarda daha meraklı ve sorgulayıcı olduklarından bilim insanı özelliği taşır. Dünyaya sınırsız bir merakla bakarlar, gökyüzünün neden mavi olduğunu ya da bir tohumun nasıl ağaca dönüştüğünü keşfetmek isterler. Bu merak, bilimsel düşünmenin ilk adımıdır. Peki, bu ilgiyi kalıcı hale getirip onları bilimle iç içe büyütmek mümkün mü? Gözlem yapmak, soru sormak, hipotez kurmak, deney tasarlamak ve sonuçları yorumlamak. Bunlar bilimsel süreç becerilerinin temelini oluşturur. Bu beceriler sadece bilim insanları için değil, keşfetmek isteyen herkes için gereklidir. Çocuklara bu becerilerin erken yaşta kazandırılması, onların meraklı ve sorgulayıcı olmalarını sağlar. Teorik bilgi tek başına yeterli değildir. Örneğin günümüzde yaşanmakta olan iklim değişikliğinin somutlaştırmadan öğrenilmesi çocuklar için çok zordur. Bunun için bir gözlem defteri tutmak, çevredeki canlıları incelemek ya da basit düzeneklerle küçük deneyler yapmak, onların öğrenme sürecine aktif olarak katılmasına ve ayrıca deneyerek öğrendiği için kalıcı hale gelmesine yardımcı olur. Bilim sevgisi merakla başlar. Bu sevgi, çocukların dünyayı anlamasını ve keşfetme cesaretini verir. Erken yaşta edinilen bu beceriler, ilerleyen yıllarda daha sağlam bir temel oluşturur.